Düşünün ki bakın bu seçime biz ne zaman karar verdik? Şubat ayında karar verdik. Yani 90 gün.
Hı.
Şubat ayından itibaren aslında şu anda yasa çıkmıyor.
Hı.
Kaç ay oldu 1 Kasım'a kadar?
Tabii.
Ya
Bir sene
Tabii tabii.
dolayısıyla da bir 6 ay daha şey alacak.
neredeyse bir sene gitti.
Muhtemelen Mayıs. Yani gene hani bir 35 gün sonra verecek.
Yani yine bir seçim hükümeti kurulacak.
35'e 45 ekleyeceğiz. 70 olacak. O 60 gün daha eklediğimiz zaman gene...
Ama bu bana çok mantıksız geliyor çünkü sonunda fecaat bir şeyle
Ama şöyle bir şey.
Ama şu
Bu zaten bu normal insanlara bu seçimde
karşılaşacak.
anormal geliyor.
mantıksız geliyor.
Aynen.
Ama
Yok, bu seçimin bir mantığı vardı.
Ay ama yok, bence bunun da mantığı yoktu.
Orada bir tek ne olur biliyor musunuz sorun?
Ayrıca değil mi?
şöyle bir şey. Bu senaryoya karşı da Ankara'da başka senaryolar da konuşulmuyor değil yani.
Mesela
Başka parti falan. Abdullah Güllü
Yok ya
hayır.
falan mı?
başka parti meselesi değil.
Ne senaryosu konuşuluyor Ankara'da?
Erken şimdi bunu açıklamak için.
Hayır hayır, söyle canım ya, tahminleri konuşuyor. Senaryo adı üstünde.
Ya şöyle bir şey yani gerçekten bir şey yani bu hani hep söylerler ya, devlet geleneği şu anda bir çıkış arıyor. Bu seçeneğe göre de devletin de bir P planı var. Ve o da ne yazık ki çok istemediğimiz bir şey.
Devletin var ediyorsunuz.
Yani şu anda bazı şeylerde darbe seçeneği bile Ankara'da konuşuluyor.
Ha,